Arkadaşlar bugün annemle birlikte resim challenge yapacağız arkadaşlar. Şimdi gözlerimiz kapalı, renklerimizi seçelim. Gel anne. Gözüm kapalı, şimdi renklerimi seçeceğim arkadaşlar. Şimdi gözümü kapatıyorum. İçmesine ne alacağım? Burada bir tane var ama onu almak istemiyorum pek. Şurada bir tanecik var. Galiba. <laughs> Hayır anne.
Biraz bakıyor musun?
Şunu alacağım. <laughs> Anne. Şurada bir tanecik küçük var. En arkadan alacağım. Şu. Seçtim.
<laughs> Neden küçücük seçtin?
En sevdiğim renk.
Ezberledin mi? Ezberledin mi yerini?
Hayır. En sevdiğim bu.
Doğru söyle.
En sevdiğim renk. Şimdi arkadaşlar kuru kalemlerinden seçeceğim. Şunları birazcık bir düzenle.
Evet, karıştırayım. Sen gözünü kapat, ben karıştırabilirim.
Arkadaşlar şimdi başlayacağım. Anne oldu mu anne?
Evet.
Küçük alacağım. Yine bitti. Mavi.
Mor ve mavi. Yapacak bir şey yok.
Güzel renkler aslında. Arkadaşlar şimdi bir de 10'a kadar rakam seçeceğiz. Çünkü bunlar düz, yuvarlak falan anlayacağız. Onun için böyle annem karıştıracak arkadan. Şimdi ben öyle seçeceğim ve ondan sonra annem.
Bence arkanı dön bu sefer.
Tamam.
Dön biraz arkanı. Tamam, birden 10'a kadar bir rakam söyle.
9.
Evet, şu çıktı. Bak.
Ne çıktı? Ya yeşil.
İşte bu. <laughs>
Yeşil rengi sevmem. Şimdi kuru kalemlerden bir tanecik daha seçmeye karar verdim. Neden? Çünkü çok azlar arkadaşlar.
Sen gözlerini kapat.
Şimdi gözümü kapatıyorum. Anne karıştır. Umarım pembe alırım. Allah'ım. Umarım pembe. Nereden alsam? Şu renk olarak.
Hayır. Hadi başka seç.
Hadi bakalım. Umarım pembe gelir bana. Pembe gelir umarım. Benim. Küçüklerden almam lazım.
Tamam, al onu. O da güzeldi. Neyse.
Bu olur mu? Ya, yok olmaz. Yok olmaz, bunu istemem. Bu. Turuncu.
Olsun.
Pembe de.
Hiç yoktan iyidir. Yapacak bir şey yok.
Keşke şunu olsaydı ya.
Benim resmim bu arkadaşlar. Anne sen de resmini göster.
Benimki de bu. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım artık.
3, 2, 1.
Ben başlayacağım. Acaba hangi renkle başlasam? Hipopotamın <laughs> renk. Acaba ne yapsam? Mor olacak. Evet.
İlk baş kimin bitirdiği önemli mi?
Bence değil.
Bence ilk baş bitiren 20'ye kadar saysın.
Tamam. Anneciğim. Hiç zorlanmıyorum anne şu anda. Sadece biraz bastırmam gerekti.
Çok zorlanıyorsun. Zaten her tarafa kaçırdın ama.
Anne ya, kaçırmak önemli mi?
Tabii ki önemli.
Şu baloncukları artık boyamayacağım. Önemli değil artık baloncuk. Bak benim hipopotamım hızlı bitti. Kulakları da tabii ki de mor olacak. Mor, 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 mor. Anne hipopotamın burnu hangi renk?
Ama sende öyle bir renk yok ki. Sen elindeki renklerle istediğin rengi yapacaksın. Çünkü şansımıza bunlar çıktı.
Keşke pembe de çıksaymış. Pembe burun yapardım. Pembe de burun olmaz değil mi anne?
Sonuçta bu resim. Bence her şey olabilir.
Evet yani anneciğim. Hayal gücümüz bir şey tanıklık etmez değil mi?
Ben hala suyu boyuyorum. Evet, gerçekten güzelmiş.
Benimkinin hipopotanı bitti.
Felaket, her taraftan taşırmışsın Begüm.
Ne yapayım anneciğim?
Taşırmasaydın. <laughs>
Anne ya. Saçını da mavi yapacağım. Saçını da mavi yapacağım ben.
Turuncu yapabilirdin.
Çok çok turuncuya güzel gitmeyecek bu mor. Mor maviye yakışır değil mi Anişko?
Yakışır.
Mavi de mora yakışır değil mi?
Her renk her renge yakışır bence.
Bence beyaz ve pembe çok yakışıyor değil mi anne?
Evet.
Bende de pembe var.
Benim suyum bitti. Şimdi kızıma geçiyorum.
Ben kıza geç.
Ben de kızımı
Saçını.
saçını şu renk yapayım. Ya da saç bandını mı yapsam o renk?
Bantı yok ki anne.
Var.
Nerede ki bant?
Pasteller de çok kötü olmuş. Yeni pastel almamız gerek. Uçları da bozulmuş.
Evet anne. Ay bileğim ağrıdı yani. Ay şu kadarcık pastelle ben ne yapayım bak. Bu kadarcık pastelle ben ne yapayım?
Ama neden küçük? Bilerek bile bile küçük seçtim.
Anne ya. Gözlerimi yeşil yapacağım.
Gözlerimi yeşil yapacağım. Ben yeşil yapmaya karar verdim gözlerimi. Ay keşke tahta kalem çıksaydı bana. Ya.
Evet. Onların uçları çok şey kalın.
Evet. Değil mi?
Evet.
Kalınlar güzel oluyor. Saç bandını ben fark etmedim anne. Başladım. Şimdi arkadaşlar ben buradan saç bandına geçtim. Bu butonu <laughs> birazcık kaçırdım arkadaşlar ama bayağı da güzel olduğunu ümit ediyorum. <laughs> Anne gülme.
Tutamadım kendimi.
Anne ya gülme. Gülme. Ya.
Benimki de pembe saçlı oldu Şermin. Bildiğin süper kahraman gibi oldu mu?
Bence olmamış. <laughs>
Benimki bitti ama. Ha, şuradaki maviyi de yapayım. Evet, benimki bitti.
Tamam anne. Seninki bittiyse ben Ya anne ya bence sarmak olmaz.
20'ye kadar sayabilirim bitince. Evet. Bence çok güzel olur ki en başta anlaştık zaten.
Hayır anne öyle bir şey yapma.
Bir kere söyledik. Tamam dedik, anlaştık.
Ben şortumu falan her şeyini yeşil yaptım. Şortlarını falan yeşil yaptım yani. Yeşilleri yaptıktan sonra ben ayakkabı acaba hangi rengini yapsam ya? Keşke kırmızı mı olsaydı. Kırmızı beni kurtaran renk çünkü. Değil mi? Artık ayakkabılar mı?
İşte benimki bitti. Gösteriyorum kendikini.
20'ye kadar say bakalım annişko. 1 2.
Ya ben sayacağım yavaş yavaş. 1, 2, 3,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bitti. Bu annemin resmi arkadaşlar. Bu da benim resmim. Biraz hipopotunu kaçırdım.
Şöyle yan yana da koyalım.
Bence anneminki daha güzel olmuş. İtiraf etmeliyim. Anneminki çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Sen de yaşına göre bence gayet güzel ve rengarenk çok güzel çizdin. Eline sağlık anneciğim.
<laughs> Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.